Burası kadınlar için yapılmış bir yer. Yetimhane diye geçiyor. Fua yetimhanesi. Böyle gördüğünüz gibi hafif bir yarı açık cezaevi gibi düşünebilirsiniz. Girişte kapısı var. Böyle barınma yerleri işte. Yani bildiğim kadarıyla çoğunluğu şehit yakını. Biz bugün burada iki bin yirmi dört Ramazan Mart ayında zekat dağıtıyoruz. İstanbul'daki dostlarımızın emanetlerini dağıtıyoruz. Herkes kendisinin bütçesinde verdiklerini. Burada çocuklar ağırlıklı. Burası böyle bir alan. Bu kadınlar tek yaşayan kadınlar. Hepsi ihtiyaç sahibi. Hiçbir gelirleri yok. Yani böyle bir yaşam. Görüyorsunuz orası da kapının olduğu yer. Burası yetimhanenin olduğu alan olarak geçiyor işte. Burada çamaşır asıyorlar. Burada küçük bir çocuk park alanı var. Burada elektrik yok. Görüyorsunuz çatılarda su var. Küçük bir güneş enerji sistemi var. O da yani belki çok küçük led lambaları yakabilir. Başka bir şey aydınlatmaz. Herkese selamlar.